İnsan incitmenin Allah'ı incitmek olduğuna inanan Alevidir. Ahmet Uğurlu Dede bin dokuz yüz otuz yılında Erzincan'ın Vaber köyünde, yani şimdiki ismi Hasanlı Mahallesi'nde doğdum. Ulema bir soydan geldik. Ee, dedemin kucağında her şeyi öğrenmeye başladım küçük yaştan. Vaber köyünün e, beş yüz yıl önce büyük dedem ocaktan buraya geliyor. Ama yüksek alim olarak geliyor. Cemlere katıldıklayın Alevi toplumu bunu Vaber'de, Vaber köyünde yer veriyorlar. Her türlü hizmetine bakıyorlar. Hatta Uğurlu ismi Çelebi'yken Uğurlu ismini alıyor. O zaman doktor vesaire olmadığı gibi Hıdır Abdalların nüfusları da bu hastalık üzerinde, cinperi üzerinde geçerli bir nüfusları var. Buradan çok büyük ünvanlar kazanıyor. Uğurluoğlu Mustafa Efendi, oğlu Ethem Efendi, oğlu Veys Uğurlu, Nebi Uğurlu, Mahmut Uğurlu. Bu üç kardeşten üreme oluyor. Biz aşağı yukarı on beş haneyiz. Eşim yakınım zaten kendi sülalemde. Hatice Uğurlu. Aşağı yukarı on yedi evvel dünyasını değiştirdi. Aynı soya, aynı fikirlere, aynı inanca, aynı görgüye, bilgiye sahiptik. Ee, o çabuk dünyasını değiştirdi gitti. E, çok şükür Allah'a şimdi oğullarım, kızlarım onların yerini, noksanlarını tamamladılar. Hepsi inancında mükemmel. H D P'ye İkrar İman sınıfını bitirdiler, okudular. Hele oğullarım, torunlarım, hatta kız torunlarım, kızlarımı ana olarak yetiştirdim. Kızlarımı dede çocuklarına verdim.
Dede soyundan gelinlerimi getirdim. Günlük hayatımda çalışmayı çok severim. Boş kalmam, çalışırım. Önce manevi çalışmalar, çocuklarıma elimden geldiği kadar uyarıları devam ederim. Noksansız yetişmeleri için. Çünkü Peygamberimiz buyurmuş, çocuklarınızı kendi zamanına değil, çocukların zamanına göre yetiştirin. Bir evlat babayı geçmezse aydınlanamaz, ilerici olamaz. En büyük varlığım çocuklarım. Şükür Allah'a onları da yetiştirdim. Sevgi, saygı içinde yaşıyoruz. Durum çok güzel. Ya herhangi bir yorgunluk, üzgünlük öyle bir şey yoktur. Hepsi de hizmetime devam ediyor. Hizmetimde herhangi bir noksanlık yoktur. E, halk içinde doksan beş yaşına girdiğim halde yine bu halimde cenaze hizmetlerine katılıyorum. Toplantılara katılıyorum. İbadetlere katılıyorum. Cem ibadetlerine katılıyorum. İnanın ki buradan Elazığ'a kadar, Amasya'ya kadar, İstanbul'a kadar, Ankara'ya kadar, buradan Kars'a kadar, buraların hepsine gidiyorum. Elini sallayana koşuyorum. İnanın ki şu Erzincan civarında kazalarla beraber ne kadar cemevi yapılmışsa hepsinde benim imzam vardır. Dede gelir misin? Hepsinden beraberim. Yardım, yardım. Cenaze kaldırdığımda bana vermeyin, burada para atıyorlar cenazenin üstüne. Bana vermeyin, cemevine verin, cemevi yapılsın bitsin. İnandığı yer hak için böyle. Cemevlerinin hepsinin yapılışında benim imzam var, elim var. Benden başka bu kadar peşine düşen çocuklarımın dışında da yok, yok kimse yok. Diyanet İşleri Başkanı e, Tunceli'ye geldi. Tunceli Valisi araba gönderdi. Hemen gittim. Katıldım. Çok güzel bir konuşma geçti aramızda. Diyanet İşleri Başkanı ile. Temelde tek. Tek inanç da Allah, Muhammed ya Ali. Allah, Muhammed ya Ali'nin hangisine beğenmiyorsunsa onu çıkaralım aradan. Birlik beraberlik olsun. Cumhurbaşkanı'na söyleyeceğim dedi.
E, toplum da çok kadir kıymet biliyor, saygı biliyor. Hangi cemevine gitsen Alevi şimdi toplanıyor. Ula cemevine gittiğim zaman da aşağı yukarı iki bin kişi geliyordu. beş yüz kişisi Sünni. Şimdi bizim müstakil bir ocak mahkeme-i temyiz görevini almıştır. Pir-i Rahberi içinde mürşidü Hıdır Ulu Er diye bir soy vardır. Bizim mürşidimiz onlardır. Hıdır Ulu Er. Hı. Mürşid kapısı ondadır. Mazisi temiz bugüne kadar anarşiye bulaşmamıştır. Batın ilmine sahip on iki ocağın içerisinde kainatı gören bir erdir. Görevi çok büyüktür. Bunun yanlış temsil edersek aldanırız, noksanlık bize kalır. Pülümür'ün Cirik köyünde Ağa Altın isminde bir adam eşine ne var nöbete gitme demiş, eşi de gitmiş. Anam bacım oldu demiş. on beş sene yataklara ayrı yatmışlar. on beş seneden sonra bize müracaat ettiler. O günkü insanların tutarlılığı, o günkü insanların Alevilerin yüceliği. Nacizanem gittim. O hizmeti yerine getirdim. Tövbe ettirdim. Nikah tazeledim. Bir daha yapmayacaklarına, eşinin de onun emrinin dışına çıkmayacağına yemin ettirdim. Böylece e, orada altmış kişiyi doyurma sistemi vardır. E, zengin adamdı, o lokmayla doyurdu, onu hallettik, geldik. Mürşidimiz aşikar, rehber olarak, düşkün ocağı olarak görev yapan nacizanem ve benim ailem, e, saydıklarımızın hepsi yapabiliyoruz. Rehberlikte uygulama, yetiştirme var. Yalnız uyarılar var. Düşkün ocağının görevi düşkünlükten kaldırmak.
Aleviliği şöyle bir anlatayım. Alevilik Allah, Muhammed, Ali kutsallığını kalbinde taşıyan, dil, din, ırk, kadın, erkek farkı gözetmeyen, eline, beline, diline, aşına, eşine sahip olan Alevi İslam'ın aslı unsuru doğruluktur. Kemalı sevgi, ceferi merhamet, görüşü eşitlik, meyvesi bilgi, sevgi, heya hamuruyla yoğrulmuş, insanı kamilin özünde Allah'ı gören insan, insan incit, incitmenin Allah'ı incitmek olduğuna inanan Alevidir. Hazreti Muhammed Hazreti Ali'den gelen kamil neslin imametine inanan, Kur'an ve Ehl-i Beyt'in kırklar ceminde bütünleşmesine inanç sahiplerine Alevi denir. Hacı Bektaş Veli de buyurmuştur. İncinsen de incitme buyurmuştur. Can incitmeyen kimseye Alevi derler. Alevi kendi noksanlarına ulaşır. Daimiyim, benliğime kınardım, kendimi görmezdim, eli kınardım. Kişiyi kendime düşman sanardım, nefsim bana düşmanmış bilmedim. Bektaşilik de Alevi'nin bir koludur. Bektaşilik, Hacı Bektaş Veli'nin kerametiyle, kemaletiyle, bildiğim kadarıyla tarihini bilmiyorum ama e, onun uyarılarıyla elde edilmiş bir toplumdur. Alevidir. Alevi, Hazreti İmam Ali'ye, Hazreti Muhammed'e, Kur'an ve Ehl-i Beyt'e ikrar vermiş bir toplumdur. Liküllü esasul ve esasul dini hubbi Ehl-i Beyt. Her şeyin bir aslı temeli vardır. Dinin aslı temeli Ehl-i Beyt'imi sevmek. Nuh'un gemisine benim Ehl-i Beyt'im benzer. O gemiye binenler kurtulur, binmeyenler zayi olur gider. Gayba inananlar öz İslam'dır. Gayba inananlar, inanmayanlar değil. Allah türlü şeye kadirdir. Her şey onun kudreti dahilindedir. Her şey onun hükmündedir. Evet. on iki imamlardan on iki kişi. on iki kişi. İrşat, keramet ehli ocaklar da var.
E, soylu ocaklar da var. Bugün Hıdır Abbas Sultan Ocağı, düşkün ocağı. Babası Karacaahmet Hazretleri İstanbul'da, Hıdır Abbas Sultan Ocak'ta. Kerametiyle, kemaletiyle, evlatlarıyla, ilmiyle, e, hatta ben televizyonda da söyledim, ruh hastaları, sinir hastaları, e, sarı hastaları, doktorların edemedikleri hastalar burada sağlığına ulaşabiliyor. Düşkün ocağı on iki ocağın içerisinde ahlakı bozanların tümünün düzeltici, tamircisi düşkün ocağıdır. Alevi toplumu dünyada beden abdesti değil, ruh abdesti alan bir toplumdur. Kul hakkından arınmadıktan sonra temiz olmaz. Alevi toplumu müsahibiyle beraber kapı kapı razılık toplar. Ben üç dört sene evvel görgüye girdim. Kul hakkından arınan tek millet Alevi toplumu. Başka bir millet yok. Eğer göremiyorsam gerçek varlığı, Aleviysem ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Sanat ettimse sahtekarlığı, dede olsam ne çıkar, koca olsam ne çıkar? İnsanlar giderken hep ileriye, bizler neden kaldık bu kadar geriye? Gelmedikçe cahillikten beriye. Aleviysem ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Kemaletim, hidayetim olmazsa, marifet suyuyla kabım dolmazsa, benden insanlığa hayırlı bir eser kalmazsa, Alevi olsan ne çıkar, Sünni olsan ne çıkar? Gayet inatçıysam gayet zorbacı, gündüz tesbihliysem gece kavgacı, olmadıkça insanlığa faydacı. Alevi sen ne çıkar, Sünni sen ne çıkar? Daimi nefse galip olmazsam, ilme, marifete talip olmazsam, ele, bele, dile sahip olmazsam, Alevi olsam ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Ne çıkar? Erzincan civarı, Tercan'a, Aşkale'ye kadar, Kars'a kadar uğruyorum. Amasya'ya, Elazığ'a, Ankara, İstanbul'a kadar gittim. Gittiğim yerlerin hepsinde Aleviliği, Aleviliği değil, öz İslam'ı sevdirdim.